Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akıl çantamızı hazırlıyoruz. Birkaç eksiğimiz vardı. Onları da yarın hemen okuldan çıkınca alacağız. Zaten okulun ilk gün ders yapmayacağız. Birazcık şey yapacağız, boyama falan yapacağız. Umuyorum birinizin falan okul açılmıştır, değil mi anne?
Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yarın büyük gün. Yarın okullar açılıyor. Evet Defne, dediğin gibi normalde birinci sınıf ve anaokullarında bir hafta önceden başladı eğitim. Geçen sene biz de böyle bir hafta önceden gitmiştik. Ama Defne artık ikinci sınıf olduğu için e, bu e, sene bütün öğrencilerle birlikte başlayacak. E, normalde biz e, daha önceki videolarımızda okul çantası, beslenmesi, kalem kutusunu almıştık. Onların videosunu çekmiştik. Ama bugün çantamıza öğretmenimizin istediği şeyleri koyacağız. Onları hazırladık arkadaşlar. Hep birlikte onları çantamıza koyalım. Sizinle de böyle bir sohbet edelim istedik. Ee, şimdi çantamız, istersen çantamızı al Defneciğim. Ee, çantamıza neler koyacağız?
Çant...
Çantayı Defne o haliyle götüreceksin herhalde, değil mi?
Evet.
Ee, değişiklik yapmayacak.
Yiyeceğim.
Ee, belki ilerleyen zamanlarda o gözlerindeki dekorları değiştirebiliriz, değil mi Defne?
Evet, ve çantayı da böyle bir şeyler yapabiliriz. Aksesuarlar falan takabiliriz. Hem çanta bir şeyler gelirse falan, değil mi anne?
Evet, evet olur, alabiliriz. Yarın zaten okuldan çıkışta arkadaşlar e, Defne'nin e, defterlerini henüz almadık. Matematik, Türkçe, işte İngilizce gibi e, derslerindeki defterleri almadık. Yarın okul çıkışında kırtasiyeye uğrayıp o eksiklerimizi gidereceğiz. Ama öğretmenin dediği normal eşyalarımızı şu anda hazırladığı güzelce yerleştirelim Defneciğim. Öğretmen ne istemişti?
Ne istemişti?
E, bes şey kalem kutuna koymanın için kırmızı kalem, e, kurşun kalem, silgi, kalem tıraş, e, daha sonrasında nedir?
Falan filan falan filan. Onları yaparken gösteririz arkadaşlar.
Evet, hadi bence başlayalım. Bence, bence paspası bırak, bence paspası çantana koyup götürebilirsin, hiç fark edilmez Defne.
Çok heyecanlıyım. Okula başlamak istiyorum. <laughs> Ne yapıyorum oğlum kamerayı?
<laughs> Hadi artık.
Size merhaba diyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Nereden başlasak? Nereden başlasak? Anne nereden başlayalım?
Nereden başlayalım? Bence çantamızın içine ilk olarak şeyden başlayalım.
Stickerlarımızı yapmayalım mı bence?
E, stickerlarımızı yapalım Defneciğim. E, nedir onun adı?
Arkadaşlar ben dolabıma bunu yapıştıracağım.
Stickerlarımızı ilk e, kırmızı stickerlarımız vardı ya Defneciğim. Boş stickerlarımız, onlar nerede?
Ee, Susadım, ben bir su içeyim.
Ee, bir bakayım ben.
Ha, burada burada.
Burada boş stickerlarımız. Boş stickerlarımızı ah, düşürdüm Defneciğim.
Aa! İşte.
Oraya DefneTopçu yazalım üç tanesini, iki tanesine. DefneTopçu iki A yaz. Ee, şurada şey nedir adında öğretmenin istediği şeylere koyalım.
Tamam.
Isla, e, dolabına, sınıf dolabına koyacağın şeylere yapıştıralım.
Anne, sen bir şey getirmiştin. Ha, tükenmez kalem. Şunları bir şuraya koyalım. Çok heyecanlıyım elim ayağım.
Evet. Bugün çok heyecanlı bir gün arkadaşlar. O yüzden e, böyle konuşurken falan Defne çok heyecanlı yarından ötürü.
Evet. Kaç tane yapayım anne?
İki tane yapsan yeterli Defne.
Tamam. İki tane yapalım.
DefneTopçu yaz, altına da iki A yaz.
Anne bir tane boşluk bırakayım mı?
Evet evet, boşluk bırak. Şu kromilelere yazmıştık ya. Şuna, şundan kopya çekebilirsin Defneciğim.
Ben zaten yazmayı biliyorum.
Tamam. Zaten biliyorsun çünkü sen ikinci sınıfa geçtin Defne. Onları biz geçen sene zaten tamamlamıştık değil mi okumayı?
Evet.
Şimdi öğretmenin istediği şeylerin çoğu zaten bizim ee, geçen sene aldığımız şeylerin içinde vardı arkadaşlar. O yüzden yenisini almayacağız. Öğretmenimiz de zaten demiş ki e, eğer evinizde demiş kullandığınız bitmemiş varsa demiş e, eskileri kullanabiliriz demiş.
Yazdım.
Şimdi yazdığım e, stickerları
Aa anne, bunun burası altı olmalı mıydı?
yok yok. Yok yok güzel. Çok da güzel yazdım Defneciğim.
Bununki bir A, iki A, şey, her da bir A diyorum.
iki A. Tamam iki A.
İki A, iki. Bir tane daha yapayım mı?
Tamam bir tane daha yap.
Anne bunu altta yapayım değil mi bir tane? Şimdi.
Fark etme, onun yanına yaz. Ha, yanına yaz ki e, şey birlikte kopartabilelim.
Tamam.
Şöyle ben de bir tane poşet getirdim.
Arkadaşlar düzgün yapmak için birazcık zamanımı alıyor.
Evet. Defne artık çok güzel ve çok nizami yazıyor arkadaşlar. Bu sene daha da böyle çok şeyler öğreneceğiz. Biliyorsunuz ikinci sınıfta matematik ağırlıkları olacak. İngilizcemiz daha ilerleyecek. Konuşmamız daha ilerleyecek. Ee, bir sürü şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada geçen seneden aldığımız şeyler vardı arkadaşlar. Böyle geçen sene biraz ilkokul birinci sınıf olduğu için e, herhalde alışverişte bir sürü şey almışız. Öğretmen istemediği de bir sürü şey aldık. O yüzden bunları bu sene kullanacağız arkadaşlar. Normalde öğretmen bir iki tane demişti.
Anne ben yaptım.
Ama biz böyle kutu kutu aldık kalemleri.
Anne.
Gerçi iyi ki de öyle almışız Defne. Bu sene çok pahalıdır eminim bunlar. O yüzden e, bu sene daha güzel bir alışveriş olmuş oldu.
Anne bunları yapıştırayım mı yaptım ben
Heh.
Evet, onları şimdi kopartalım Defneciğim.
Islak mendilimi ve peçeteme mi yapıştırayım?
Evet, ıslak mendili ve peçetene yapıştıralım. Onları şey yapacağız. E, Defne'nin dolabına koyacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar kuromili şeyim çok güzel olduğu için onu her tarafa yapıştırmak istemiyorum. Zaten bunlar bitince çöpe gidecek kapları.
Evet Defneciğim, o yüzden e, hiç önemli değil. Evet, o
Şöyle, şuraya mı yapalım, şöyle mi yapalım? Ben
bence onun gövdesine yapıştıralım Defneciğim.
böyle yapmak istiyorum ben.
Ben yok. Tamam, öyle yapalım. Olur. Olur, tamam. Bir de
Çok tatlı.
<laughs>
İkiye geçtim.
bir de şey yapalım Defneciğim.
Bunu da çıkartalım.
Ee,
Bunları yapalım.
vardı ya kalem, tahta kalemlerimize yapıştıralım. Öğretmen siyah, kırmızı ve mavi istedi ya tahta kalemlerimiz, bak orada.
Tahta kalem.
Onların arkasına yapıştır Defne.
Arkasına mı, buraya mı?
Evet. Çünkü onlar senin dolabında duracak.
Kaybolmasın.
Zaten kalem kutuna bir tane koyduk. Kalem kutundaki bittikçe sen oradan alacaksın.
Bunları arkadaşlar bunları etiket diye yapıştırmıyoruz.
Hı hı.
Kaybolmasın diye yapıştırıyoruz bunları.
Evet, karışmasın, başkasına şey yapmasın diye yapıştırıyoruz.
Evet.
Şimdi onları biz e, ayrı bir poşette yarın sabah Defne şeye götürecek.
Anne ben böyle yapıştırdım.
Tamam, olur.
Bunları buraya mı koyalım?
Evet anneciğim. Bunları ayrı bir poşette şeye götüreceğiz çünkü.
Islak mendilimi ve tahta kalemimizi koydum.
Islak mendilimiz. Bir de havlu peçete. Havlu peçeteye yapıştırmamıza gerek yok.
Evet, çünkü oraya gelince şey olur, tıka basa olur.
Evet. Zaten yapıştıramaz. Bunlar arkadaşlar Defne'nin okuldaki dolabına koyacak.
Ataçlar? Ben bu ataçlar tutmuyor.
Tamam, onlar dur tutmuyor. Onlar biz acemi olduğumuz için sadece görseline bakarak almışız.
<laughs> Ben almadım.
Şimdi bunlar e, gerekmiyor. Mesela şey dememiş. Keçeli kalem koyun dememiş Defne. O yüzden öğretmen ne demişti? E, kalem kutundan bir onları teyit edelim istersen.
Bir çubuk.
Onlara gerek yok. Onlar belki öğretmen e, böyle el işi defteri dersi yaparsa.
Arkadaşlar biz kalem hazırlamıştık arkadaşlar biz kalem kutumu videomuz çok uzun olmasın diye. Böyle kalem kutumu da siyah aldım böyle, çok tatlı.
Evet, çantamızla uyumlu arkadaşlar. Beslenme çantamız ve normal çantamızla.
Böyle ataçlarımı arkadaşlar küçük yerleri silmek için küçük silgimi, büyük yerleri silmek için büyük silgimi ve bandımı aldım.
Ee,
Ben, öğretmen bant da istemiş şeffaf bir tane.
onlar geçen seneki kullandıkları silgiler Defne'nin.
Evet. Sonra böyle bir tane yapıştırıcı, böyle bir tane cetvel, böyle bir tane makas ve böyle bir tane kalem tıraş.
Evet.
Hepsi kullandığımız, çünkü e, her sene yenilerini alamayız arkadaşlar. Evde geçen seneden kalan e, kalemliğimiz, kalem kutumuz, kalemlerimiz varsa kullanabiliriz.
Böyle bir şeyler. Kurşun kalem. Evet, kurşun kalemim falan var arkadaşlar burada. Bir tane görünmez kalemim var.
Evet, onu koymak istedi ben belki yarın oynarım diye.
Evet.
Ona da müsaade ettim ben. Eğer öğretmen getirme derse bir daha götürmezsin Defneciğim.
Öğretmen zaten bir şey demiyor o görünmez kalemi.
Tamam. Tamam. Ee, şimdi o kalemlerimiz falan hazır. Ee, şimdi Defne'ye geçen sene şey aldık bir tane. Ona da etiket yapıştıralım. Ona kromili etiket yapıştıralım.
Ne?
Not, not defterine.
Ne, ne almıştık? Ha, not defteri arkadaşlar. Ben bugün bu yaz kuromili şey yapmak istemiştim. Bunun için ay düşüyordum. Bunun için kuromili tane anahtarlık da aldım. Bunu ya kalem kutuma falan olsun. Anne, arkadaşlar sen sizce nereye asayım?
Ee, bence çantana mı assak? Bilemedim ki.
Bence çantama asayım.
Evet, çantana asalım bence de. Çünkü e, beslenme çanta biraz daha yere yakın olduğu için o belki yere sürtebilir. O yüzden güzel olmaz.
Evet, ayakları kirlenebilir.
Ama çantana güzel durur bence diye düşünüyorum ben.
Evet. Burası biraz yıkanmış.
Belki o kremilinin daha küçüğünü bulursak, daha böyle minyatürünü, o zaman kalem şey beslenme çantanı ve kalem kutuna koyarız.
Ben yapmadım.
Ama şu anda bulamadık arkadaşlar. Şimdi e, şey yapalım Defneciğim, not defterine kremili etiketinden yapıştır bir tane de.
Bu not defterim arkadaşlar. Kurum, kuromili not defteri yoktu. Vardı ama onlar da böyle naylon değildi. Onlar kağıttı, kartondu. O yüzden almadık.
Evet, çabuk yıpranacağını düşündüğümüz için almadık.
Daha, bu daha güzel.
Evet, ben o daha güzel çünkü evet.
Kaliteli.
Evet, hangisini yapıştıracaksın?
Fark etmez.
Siyaha bence pembeli bir şey yapıştırırsan daha mı açar acaba?
Hepsi bence pembeli.
Olur. Yapıştır istersen Defneciğim.
Ee, ben bunu yapıştırmak isterim.
Tamam. Paspas da pür dikkat. Yalnız senin okul hazırlık vlogunun içinde.
Arkadaşlar ona da bir tane şey kalem kutusu vereceğim buraya.
Evet.
Heh, onun kalem kutusu da bu olsun. Git paspas okula.
Evet, onu, evet çok yakıştı ona. <laughs> Hadi bakalım.
Nereye yapıştırayım anne?
Ben, e, bence ortasına yapıştır bence ben.
Arkasına mı? Arkasına mı?
Ortasına.
Arkasına.
Ortasına.
<laughs> Arkasına.
Kız ortasına diyorum, arkasına. Yok. Kromili ya, gözüksün. Niye gözükmesin? Hayır, ortasına.
<laughs> Böyle. Ben böyle çirkin durdu.
Hangisini? Ha, oraya yapıştıralım.
Böyle.
Ha evet, oraya yapıştır.
Şöyle.
Evet, çok güzel oldu.
Pür dikkat.
Harika oldu bence Defne.
İki, iki.
Hadi bakalım. Onu da ilk çantamızın içine koyalım. Kalem kutunu da çantamızın içine koyalım Defneciğim.
Çok belli. Her şey çok tatlı. Ben bunu kalem kutuma sığmıyor. Ben de buraya koydum.
Sen bilirsin.
Bak buraya, buraya ben tam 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 oluyor.
Sığıyor mu? Hmm.
Tam, tam, bence tam buna göre tasarlanmış bir şey.
Aa evet. Defne çok harika.
Bakın tam. Aa, anne bak.
Aa evet.
Tam. Tam.
Gerçekten onun için arasaydık bulamazdık.
Tam. Gerçekten tam. Bakın şöyle kaynaştırır mısın anne?
Evet, çok güzel oldu Defneciğim. Kapat.
Yapılamaz böyle bir şey arkadaşlar. Ya nasıl yapmışlar?
Neden? Biz de nasıl denk getirmişiz değil mi?
Bilmiyorum.
Şimdi e, kalem kutunu unutmayalım bence. İlk baştan kalem kutunu koyalım Defneciğim.
Arkadaşlar bu da toka. Toka saçımı bağlayacağım bununla ben.
Evet. <laughs>
İyi. Arkadaşlar gere, gerekiyorsa mesela sıcak ol toka bağlamak istiyorsan. Toka. Bir de böyle bir şey var. Defterimi de göstereyim. Defterim yok. Bunu da kalem kutuma koyayım. Şey arkası.
Evet.
Böyle çok tatlı. Bu da pandalı. Bunu ben yapıştırdım burada gözüksün diye.
Şu şeyini de ver Defneciğim.
Anne.
Ee, cüzdanını. Bak orada cüzdanın televizyonun önünde.
Bu.
Televizyonun önünde.
Bu. Bunun içine ben bir şeyler koydum. Çıkartalım. Numaraları göstermeyelim anne.
Şey e, orada var mı?
Numaraları göstermeyelim.
Bakayım. Numaralara bakayım.
Numaralar burada. Göstermeyelim.
Hayır onu demiyorum. Bu şeydi ya. E, numaralarımı ver. Numaralarımı ver.
Numaralar gözükmesin.
Arkadaş, arkadaşlar biz böyle bir tane e, kağıda, şu anda bunun üzerine bant var ama arka tarafında benim telefon numaram, babamızın telefon numarası, dedemizin telefon numarası, babaannemizin ve ablamızın telefon numarası yazıyor.
Gösterme. Onu göstermeyeceğiz.
E, çünkü e, bir şey olur, bize ulaşmaları gerekir vesaire gibi bir şey olursa diye böyle yanına koyduk biz Defne'nin.
O yasak.
E, Defne, bunun içine de harçlığını koydum, yarınki harçlığını.
Bunu da buraya koyacağım. Anne bu var ya, bunu buraya koyacağım. Yarınki harçlığıma bakayım da kaç liraymış.
<laughs> Ee, aslında yanımıza çok büyük bir para almıyoruz. Biz Defne'ye normalde bugün e, hepimizin evde hazırlayabileceği börek, kek ve içecek ve meyve suyu ve e, meyve koyacağım.
Evet. Ben zaten arkadaşlar arkadaşlar on beş, yirmi, otuz beş.
İhtiyacı olmayacak ama
otuz beş lira.
evet otuz beş lira.
Olur. Ee, belki beslenmesi yere düşer, beslenmesini kaybeder vesaire gibi bir şey, aksi bir durum olursa diye.
Acıkırım. Onu canım falan isterse iş alıyorum arkadaşlar. Canım falan isterse diye falan.
Evet ama harcamıyor genelde Defne.
Evet. Hı hı.
O e, cüzdanın içinde de dediğimiz gibi aile büyüklerinin telefon numarasının olduğunu biliyor her zaman Defne.
Nereye koyalım?
O, velev ki...
Anne bunu telefon numarayı koydun mu?
Evet koydum.
Nerede bakayım? Ha, koymuşsun.
Onun en altında duruyor. Olur da bir olağanüstü bir durum olursa
Bunu nereye koyalım? Bunu nereye koyalım?
onu da e, arkadaki gözüne koy bence. Ya ikinci, ikinci sıraya, ha, oraya büyük sıraya koy.
Arkada göz yok mu?
Çünkü o kabarık bir cüzdan ya.
Anne buraya olmaz.
Hayır hayır oraya koy dedim, büyük gözü.
Buraya değil mi?
Ha?
Ama burada bir tane daha göz var.
Tamam, hangisine koyarsan koy, fark etmez.
İki gözü. Derine.
<laughs>
Derine. Ne kadar büyük bir çantaymış böyle.
Derine koy. Evet. Şimdi kromili dosyanı koyalım. Öğretmen e, cüzdan, ça, e, ismini söyleyemedim.
Bunu etiket yapıştıralım mı?
Kalem kutunu da at bence çantana.
Bunu yapıştıralım mı etiket kremili?
Evet, ona da yapıştıralım.
Kuremi, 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 kuremi.
Evet.
Hmm. Kremili mi yapıştırayım?
Evet, kromiliye. Kromili yakışır çünkü. Nerede kromilimiz?
Yoruldum birazcık.
Ee, öğrenci olmak kolay değildir.
Ay düştü, dur bir dakika. Aa,
Ne oldu?
aynı.
Evet.
Nasıl ya? Bir dakika. Arkadaşlar bak. Bakın.
Aa, zaten karakter aynı değil mi Defneciğim?
Hayır. Puzzle'ları da aynı.
Aa, çok güzel denk getirmiş bunu.
Anne bak. Bak be. Anne bak.
Evet görüyorum, kameradan da görüyorum ya anneciğim.
Puzzle'ları da aynı. <laughs> Nasıl oldu bu?
Çok güzel olmuş.
Bunları biz aynı şeyden aldık. Aynı yerden aldığımız için olabilir mi?
Hadi istersen onu da yapıştıralım Defne.
Ay nasıl olabilir böyle bir şey anne?
Hı hı, çok güzel olmuş. Çok denk gelmiş Defneciğim.
Anne bir de bu böyle noktaları var, noktaları var. Markasını kapat.
Ha, evet, çok güzel olmuş. Bence denk getir, şeyden, kenardan taşmasın Defneciğim.
Şöyle yapalım. Şuraya koyalım. Değil mi?
Hı hı, yap hadi.
Şöyle.
Evet, çok güzel oldu Defneciğim.
Tam yerini buldu aynısı değil mi?
Hı hı. Tamam, onu da çantamıza koyalım Defne.
En ön göz, en büyük gözüne koyuyorum.
Evet, orasında daha rahat durur bence de. Zaten çok yarın arkadaşlar bir şey götürmeyeceğiz. Bir tane defter götüreceğiz.
Evet.
Kalem kutularını.
Ödev verirse de falan yani dostum. Şimdi kalem kutumu da koyalım.
Kalem kutunu da koyalım.
Arkadaşlar kalem kutum için bir bölme daha yapmışlar burada.
Tamam, fark etmez.
Şöyle seçelim.
Koyabilirsin Defneciğim. Sonra gene düzeltirsin. Sen onun içinden kaç tane eksik, kaç tane fazla çıkartıp çıkartıp koyacaksın neticesinde. Bence.
Bence de.
Tamam, bir tane sulu boyamızı ve e, pastel boyamızı da koy Defne.
Bu boyamız.
Ve
Bunları bence şuraya koyalım.
tamam, oraya koyalım.
Buraya defterlerimi falan koyalım.
Sulu Tamam, sulu boya, pastel boyamızı da koyalım bence.
Bunlar dolaba gelecek. Değil mi? Bunlar dolaba gelecek.
Yok, onları dolaba istememiş öğretmen. Koyalım onu da. Bir de pastel boyanı da koyalım.
Bunu da koyalım.
Heh, yarın evet ona e, evet arkaya koy.
Bence bunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım.
Yarın arkadaşlar defterlerimizi hazırlamadığımız için bir tane e, evimizde boş duran bir tane defterimiz vardı.
Bunları Bunları eledim.
E, boş duran defterimizi koyacağız ki Defne ona öğretmen ekstra bir şey yazarsa yarın yazacak. Yarın alacağımız deftere evet geçirecek.
Bir de not tutacağım. Not tutmak için bir şey daha aldık. O nerede? Onu da koyduk.
Onu koyduk ya, ilk baştaki şeye koyduk.
Hı, tamam.
Çantana koyduk. Hadi bakalım defterini de koyalım. Çok da uzun olmasın, arkadaşlarımıza da veda edelim.
Bitti mi?
Sonra evet bu kadar.
Arkadaşlar paspası
Evet, paspas.
Bu bize dayanamamış uyumuş.
Paspas da kendinden geçmiş gerçekten. Defne susadın herhalde.
Evet.
Hadi arkadaşlarımıza güzel dileklerimizi ileterek videomuzu sonlandıralım Defneciğim.
Evet arkadaşlar. Oy, videomuza like atmayı, abone olmayı, kendinize çok iyi bakmayı unutmayın.
Bir de arkadaşlara şey diyelim ama yeni öğretim yılında hepimize başarılar dileyelim.
Görüşürüz. Evet.
Ee, zihin açıklığı dileyelim. Herkese hem eğlenceli hem öğretici bir dönem olur inşallah arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve destek olmayı unutmayın lütfen.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz ve kocaman öpüyoruz. Yarın da okula giderken de çekeriz değil mi Defne? Okulun ilk günü okul yolunda.
Evet. Evet, bir de hazırlama.
Evet.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.